Ee, sizce ilk soru cevapla gidelim. Sizce ziraat mühendisi ne iş yapar?
Eczaneden.
Hayır, eczane değil. Bir ziraat mühendisine soruyorum, değil mi?
Evet.
Yani bitki doktoru da diyebiliriz aslında.
Bildiğimiz kurutulmuş böyle e, küçük.
Evet.
Arpanın, arpanın kabuğu daha büyük. O
Bakın şu kutunun arka kısmında buradaki parçayı yerleştirebileceğim bir bölüm var. Tamam, önümde duracak. Açtığım yere kapatıyorum şimdi.
Dökmemeye çalışıyorum ama ben hemen sana yardım edeyim.
Tuz atar gibi bir miktar aldım.
Öyle değil.
Aynı yere koymayacağım. Öbek öbek koymayacağım. Şöyle küçük olduğu için hemen toprağın altına gizlemem yeterli. Parmağımın ucuyla
Öğretmenim hepsini mi yapacağız?
yarım şişenin hepsini fıs fıs yapacağım bitene kadar.
Konya bir tarım şehri. Çok güzel topraklarımız var. Ee, ve e, burada üretimin devam edebilmesi için çocuklarımıza e, toprağın bilincini, bitkinin bilincini, tohumun bilincini e, çocukluktan itibaren aşılamak isteriz ve burada Konya'da bir tarım şehrinde de üretimin devam etmesini isteriz. O yüzden e, en güzel çağ çocukların çocukluk çağından itibaren üretimi öğretmektir, her şeyi öğretmektir. Biz şimdiden çocuklarımıza bu tarımsal üretimi veya bitkileri aşılayarak Konya'da çok güzel üretimin geliştirilmesini sağlamak isteriz. Okullarımız Çiçek Açıyor. Başlasın mı? Genel bir tekrarımızı yapacağız. Tarım nedir? Evet. Hadi bakalım, tarım nedir sizce? Ne geliyordu aklımıza?
Hocam, hocam sebze meyve dikmek geliyor.
Çilekten? Harikasınız. Evet. Sukulent bitkileri. Bunları siz yetiştireceksiniz.
Hoş geldiniz bakalım arkadaşlarımıza.
Onlar da bize katılsınlar. Toprakları yaptık mı?
Evet. Yüzde doksan beş. Aklıma nasıl geldi?
Ondan sonra bitkimizi hafiften yandan... Bakın bitkim elimde. Bitkim tamam mı?
Bugün burada mesela sebze ve meyvelerin nasıl dikildiğini öğrendik. Patates, çilek, soğan, arpa, buğday gibi. Ondan sonra mesela burada mesela Konya'da hangi ilçelerde ne yetiştiğini öğrendik. Burada yaptığımız etkinlik ile artık ben ziraat mühendisi olmayı da hedefliyorum.
Arpa ile buğday arasında farklı öğrendik. Buğday e, yani şimdi buğdayı nasıl ekebiliriz onu öğrendik.